Merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun. Eğer izin verirseniz kullandığınız ürünler hakkında, bentonit, kurkumindi ve su tablası hakkında bir geçmişimiz var sizinle. Nasılsınız? Memnun kaldınız mı? Nasıl bir süreçteydik? Şu anda ne durumdayız? Bilgi verirseniz çok sevinirim. Eğer izin verirseniz ben de bunu yayınlayacağım.
Tabii, tabii. Tabii memnuniyetle gerçekten yani birilerine bizim de bir katkımız olursa ben çok memnun olurum. Çünkü ben çok memnun kaldım. Sizi ilk aradığımda sıcak su torbası vardı benim karnımda ve artık karın bölgem yanıktı. Günde nasıl söyleyeyim ben yemek arası, yemek öncesi, yemek sonrası ilaçlarla duruyordum. Duramıyordum, hatta evden de çıkamıyordum. Ağrılar, şişkinlikler, kramplar. Allah'ıma çok şükürler olsun sizinle karşılaştıran Rabbime.
Güven.
Yani o kadar iyiyim ki şu an.
Maşallah.
Yani nasıl söyleyeyim, daha bugün benim 18-19 gün falan oluyor galiba ama en azından yani ben minimuma indirdim şu an ilacımı. Teke düştüm. Ben günde 3, 6, 9, 11, 12 tane ilaç içiyordum. Yani bu hamdo
Mide koruyucu da var mıydı?
mide koruyucu vardı. Yemek öncesi şişkinlik için, ağrı için. Yani bir yemek yiyor.
O bir taneyi de bitireceğiz ay sonunda inşallah, 1,5 ay tamamlayalım. Kürümüz bitince o da gitmiş olacak. Bence onu da içmeyin ama size de ayın sonunda inanıyorum biteceğine.
Evet, ben de inanıyorum, çok az kaldı. Yani o çok memnunum.
Kaç yaşındayız?
45.
Kaç yıldır bu rahatsızlıklarınız var? Nelerdir rahatsızlığınız?
13 yıldır var bu rahatsızlığım. Reflü var, gastrit var denildi. Endoskopi yaptırmıştım. Artık kabızlık da vardı. Gün geçtikçe ilaçlarım çoğalıyor, rahatsızlıklarım da çoğalıyordu. Hani azalma yoktu. Yani ben artık öyle düşünüyordum ki artık bu benimle beraber gidecek ve ben bu şekilde yaşayacağım herhalde diye düşünüyordum. Ama çok şükür yani ben şu an geziyorum, dolaşıyorum. Evden dışarıya çıkamıyordum.
Uykumuz da yoktu değil mi sizin?
Uyuyamıyordum çünkü ağrılar, yani ağrılardan çok rahatsızım. Şu an o kadar dinçim ki. Çok şükür Rabbime hamdolsun.
Çok şükür.
Yani 3-4 saat uykuyla durabilecek bir enerjim var yani. Çok memnunum. O kadar hiç, hiç bırakmayacağım sizi diyormuşum. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim inşallah. İnşallah sağlıklı olun.
Evet.
Dost olarak konuşmamıza devam ederiz yine. Birbirimizi bırakmayız inşallah.
Çok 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 teşekkür ediyorum. Gerçekten sizinle karşılanan Rabbime hamdolsun, şükürler olsun.
Allah razı olsun senden.
Ve bir de yiyemediğim şeyleri de yiyebiliyorum tabii. O da var.
18 gün oldu değil mi? Bak tekrar soruyorum.
Evet.
18 gün.
18 gün oldu. 18 gün.
İlk bir haftayı anlatır mısınız? Nasıl kullandınız? Nasıl geçti?
Ay ilk önce yani gerçekçi ilk önce bir eyvah dedim galiba hiç faydası olmayacak. Birkaç gün. Çünkü ben dediğim gibi çok fazla rahatsızlığım vardı. Beşinci gün, dördüncü, beşinci günden sonra başladım rahatlamaya. Allah Allah, elimi mideme tutuyorum. Aa, hiç şiş değilim, ağrım yok.
İnşallah.
Ve hani ağrıdan kalkamadığım için ay nereye gitsem, ne yapsam bir enerji gelmeye başladı tabii ki.
Bentonitle başladınız benim dediğim gibi. Hepsini tek tek uyguladınız ama ben teşekkür ediyorum.
Evet, sizin gibi.
Yani doğru yapmak çok önemli. Üçlü setin hepsini aldınız değil mi?
Evet, canlı suyumu da sürekli olarak canlı su tüketiyorum. pH damlamı da alkali de gerçekten onun da faydası olduğunun çok faydası var.
Tabii ki var.
Evet, sindirimimde de onun faydası olduğunu <clears throat> düşünüyorum. Çok da memnunum yani. Bir yere gideceğim, şişeye koyuyorum canlı suyumu. Yani sanki başka su içince bir tatsızmış gibi geliyor.
Evet, gerçekten artık ben içtiğim suyu başka yerde içmemeye çok özen gösteriyorum. Kendimden de söylüyorum. Burada da kendimi konforlu ve sağlıklı lüks görüyorum bu suyu. Gerçekten diğer suyu içerken içmemeye çalışıyorum. Mecbur kalırsam içiyorum ancak kendimde.
Aynı şekilde dediğim gibi ben yanıma özellikle şişeme suyumu koyuyorum ve o şekilde çıkıyorum evden dışarıya çıkacaksam. Çok memnunum gerçekten. Rabbim yani sizi bize lütuf olarak gönderdi. Çok memnunum. Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi abartacağım sanacaklar. Yani sanki ben seni öğretiyormuşum gibi oluyor. <laughs> O kadar.
Yok hayır, yani ben bu hani 17-18 günde bu duruma gelebileceğim benim için bir hayal gibi bir şeydi. Çünkü ben o dediğim gibi yemek öncesi, yemek arası, o yemek sonrası ilaçları içmeden mümkün değil bu şekilde durabilmem.
Aileniz farkında mı? Farkın.
Farkında.
Çok.
Çünkü yani evde bir sıcak su torbasıyla dolaşan bir <laughs> anne, bir eş. Şu an canım sıkılıyor. Ne yapsak? Beni nereye gidelim? Hiç duramayan birisi. Yani hiç...
Enerji geldi. Yani yaşınızı yaşıyorsunuz artık değil mi? Ne güzel.
Ay yok ya, yaşımdan bile öncesini yaşıyorum. Çok <laughs> enerjiyim.
Ay, yeni yıla böyle girdiğinize çok sevindim.
Gerçekten çok memnunum. Ay
Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Ben çok mutluyum şu anda. Gurur duydum yani iyi bir şey yaptığımı biliyorum ama sizlerden böyle dönüşler de beni çok mutlu ediyor.
ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu tür rahatsızlık. Benim kollarım da ağrıyordu. O bile rahatladı. Evet. Kol ve sırt ağrılarım vardı. Onlar rahatladı.
Fibromiyaljiye çok iyi geliyor zaten. Yani aslında bu bir, aslında ben şöyle bir açıklama yapayım.
Fibromiyaljim vardı. Evet.
Dinleyenlerimiz de olur, onlar da bilsinler. Bu bir yer ağrısı için değil. Bu hiçbir yer için yapılmış bir şey değil. Bu bir toprak. Allah'ın verdiği içerisinde bir kuvvet var. Bu vücuttaki bütün bakterilere hükmetme gücü vermiş Allah. Diyor ki bakterileri çek, insanın vücudundan at.
Çok şükür.
Neresindeyse. Bu kimin de midesinde problem olanlar daha benim mideme iyi geldi diyor. Mesela romatizmalı ağrıları olanlar onlar bana iyi geldi diyor.
Evet.
Sinüzitim vardı, kendimden de biliyorum. Sinüzit 1,5 ayda boşaldı, boşaldı. Kimi de oraya, yani bunun adı mide ağrısı ya da kulak ağrısı, göz ağrısı diyemeyiz.
Çok şükür.
Allah bize bunu şifa olarak göndermiş. Hiçbir şey yok içinde, biliyor musun? Bir su, bir bentonit.
Hamdolsun Rabbime gerçekten yani
Yani taşımızın, toprağımızın altın olduğunun belgesi bu.
çantalarca ilaç kullananlar, yani kendim de dahil olmak üzere yıllarca kendimizi zehirlemişiz.
Çok güzel bağladın. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ol.
Ben çok teşekkür ediyorum. Yani baş tacısınız her zaman.
Sen de benim başım tacısın. Doğru, doğru kullanan, doğru devam eden başarıyor. Lütfen bunu kullanırken üçlü bir bacak halinde düşüneceğiz.
Evet.
Bentoniti, kurkumini ve suyu. Bunu eksik kullanan eksik faydalanıyor. Ben ona çok dikkat ediyorum, takip ediyorum bütün danışanlarımızda. Eksik kullanan eksik faydalanıyor ve zaman uzatıyor.
Evet.
Sen doğru yaptın her şeyi. 18. gün benim için çok kıymetli bir gün. Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok güzel. Hiç kimse tereddüt etmesin diyorum ben. Sabırlı olacağız. Olduktan sonra her şey yoluna giriyor.
Öpüyorum, iyi yıllar diliyorum.
Ben de öpüyorum. Teşekkür ederim. Size de iyi yıllar, iyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim. Yayınlamama izin veriyorsun, tekrar soruyorum.
Tabii ki izin veriyorum. Benim için hiçbir problem yok.
Allah'a emanet ol.
Siz de Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.
Sağ olun.